İçinizdeki sevginizi hiç tutmayın. Her zaman hayvanlarla pekiştirin ve onlar için kullanın. Sevginizin bir tarifi yok ise ve gerçek sevgiyi, duyguyu, neşeyi, hatta huzuru arıyorsanız bu bulabileceğiniz bütün duyguların tek bir noktası var. O da hayvanlar. Tam 6 yıldır hayvan bakıyorum. Hayvan olarak tavukları tercih etmem benim için sadece bir alternatifti. Ancak 6 yıl içerisinde öğrendiğim tek şey huzur ve gerçek huzurun hayvanlarla olduğu. Bu görmüş olduğunuz karışık sürüm Harikalar Diyarı. Harikalar Diyarı'nı bu rengarenk ortamla özetleyebiliriz. Çok fazla hayvanın olduğu, ancak bu hayvanların hepsinin birer ismi ve karakteri olduğunu ve hepsinin de benimle birer duygu bağı olduğunu bilmenizi isterim. Çünkü biz hayvanlarımızı severek büyüttük, severek çalıştık ve onları yine severek öğrendik arkadaşlar. Tavuk deyip geçmeyin, onlar bizler için çok değerli hayvanlar. Hayvan deyip geçmeyin, onlar bizim bir parçamız. O yüzden bu dünyada yaşıyorsanız her yaşayan ferdin bir hayvanı, bir can yoldaşı olması lazım. Karşılıksız sevebileceği. Hay maşallah. <laughs> Bu renkli ortam Harikalar Diyarı'nın özetidir. Rengarenk ortamımıza hoş geldiniz.
Mutlu olmak o kadar da zor değil. Dünyanın neresinde olursanız olun her yerde bir hayvan bulabilirsiniz. Buna eminim. O nedenden dolayı Harikalar Diyarı'nı izlerken gerçekten bir Harikalar Diyarı mı sizlerin yorumunu bekliyorum. Bugünkü videomuzda siz değerli takipçilerimize aslında Harikalar Diyarı nasıl bir ortama sahip olduğunu göstermeye çalışıyorum. Hayvanların çok fazla olduğu bu ortamda bizler neler yapıyoruz ve bu neşemizi her zaman nasıl dinamik tutuyoruz? Bazen çok fazla soru geliyor bana. Bana karşı sorulan soruların geneli Turgut kardeşim sen nasıl bu kadar enerjik olabiliyorsun her videonda? Aslında çok basit. Enerji enerjiyi çeker. Etrafımda bulunan bir sürü enerji sayesinde ben de enerjik olabiliyorum. Sadece birkaç hayvanla böyle oturup birkaç dakika izleşmek, gözleşmek veya da birkaç hayvanı sevmek, okşamak, onların bana verdiği enerjiyle sizlere sunum yapmak bana çok kolay geliyor. İçimdeki hayvan sevgimi sizlere elimden geldiğince şeffaf ve net bir şekilde aktardığıma inanıyorum ve böyle de devam edeceğiz arkadaşlar. O yüzden benim enerjimin kaynağı, neşemin kaynağı tamamıyla burada bulunan hayvanlar. Her sabah buradaki o hiyerarşiyi izlerken mutlu oluyorum. Birkaç tavuğun güzel güzel güneş altında eşinmesini izlerken mutlu oluyorum. Kafeslerin her birinden yumurta toplarken deşarj oluyorum. Günün stresini ve yorgunluğunu burada atıyorum. Harikalar Diyarı'ndaki bütün bu kümeslerin hepsi birbirinden farklı ve güzeldir. Ve bu her kümesin kendi has karakterleri ve <laughs> grupları vardır. Buradaki yine bakın brahmalarımıza ortamın tadını çıkartıyorlar. Bizim için hayvan refahı daha önemli olduğu için bizim kafeslerimiz geniş ve ferahtır.
Hadi bismillah. Maşallah. <laughs> Her bir kafesimizin kendince yeri ve zamanı var. Her kafesimizin kendince bakımları ve üretimleri var. Her hayvanımızın cinsi, menşeisi farklıdır. Yani bu Amerikan, mesela Biden, bir Amerika tarafı. Mesela Ayam Cemaniler. Bunlar kara büyücüler, kazancılar tarafı. <laughs> Tabii menşeiler çok farklı. Brahmalar, onlar da gerçi ABD malı ama onlar biraz karışık, başka yerlerden gelmiş. Lakenvalılar burada çoğusu o taraflardan bir yerlerden gelmiş. Neyse. Sultanlarımız en arkada. Onlar Türk malı. Osmanlı'dan gelmeler. Zaten asaletlerinden belli. <laughs> Maşallah. Her gününüz hayvanlarla dolu olsun inşallah. Harikalar Diyarı'ndaki bütün hayvanları bugün göstermeye çaba gösteriyorum. Hepsini göstermesem de birazını gösterdim sayılır arkadaşlar. Şunu hiçbir zaman unutmayın. Atası olmayanın nesli olmaz. İşte bizim atalarımız ve burayı şimdi açıyorum ya, burada neslimiz. Arkadan gelen yeni nesil. Sürekli büyükler, ataları gösterdik. Biraz da gelecek nesli gösterelim değil mi? <laughs> Buyurun. Burada bizim geleceğimiz. Hadi bakalım. Burada bebek ünitemiz. Civcivlerimiz, bebeklerimiz ise burada. Burada büyüyen bütün fertler yavaş yavaş karışıp sürüde büyük birer fert haline gelecekler. Küçücük hayvanlarımız ileride dışarıda dolaşan, yumurta yapar vaziyette, üretim yapar vaziyette biz insanlara hizmet edecekler. Gözümüzü neşelendirecekler. Duygularımızı pekiştirecekler. <laughs> Şunlar gibi. Şunların tatlılığına bakar mısınız? Maşallah. Ne kadar güzel yayılıyorlar değil mi? Kınalı kekliklerimiz. Bir ötüşüne dünyaları veririm. İşte o ötüşü duymak için de emek veriyor ve bekliyoruz.
Ginepiklerimiz. Kümesimde sıçan olmazsa olmaz dedim. Bir de sıçansımsı ailelerinden, sıçan ailesinden kümesime sıçan da aldım. Evet. Ayna. Yavrularımız çıkmış. Onları sizlerle paylaşmam gerek. Bir sonraki videoyu kesinlikle kaçırmayın. Çünkü ginepig yavruları bayağı bir çıkmış ve o dipte gördüm arkadaşlar onları. Siz göremediniz belki ama ben gördüm. Şu hemen potiş arkasında. Diğer videolarda görüşmek dileğiyle. Çok mutlu oluyorum çünkü Harikalar Diyarı'nda her gün yeni şeyler görüyoruz. Yeni yeni hayvanlarımız olduğu için yeni yeni civcivler, yavrular görmek çok mümkün. Onları görürken, o tatlılıkları sizlerle paylaşırken çok mutlu oluyorum.